Makedonya Tetova, Kalkandelen Devlet Üniversitesi Şarkiyat Bölümü Hocası Profesör Doktor Sayın Süleyman Baki Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam Efendimiz'e, âl ve ashabına olsun. Muhterem misafirler, kıymetli davetliler, pek muhterem hazirun. Assam'ın tertiplediği ve 8-9 Kasım tarihleri itibariyle İstanbul'da düzenlenen Avrupa ve Asya ülkelerinde krizler, çözüm önerileri toplantısına davet ettikleri için başta ASSAM Başkanı Sayın Melih Tanrıverdi Bey'e, bu kapsamda Profesör Doktor Ensar Nişancı Hocama, vesile olan Bursa İlahiyat'tan hocam, kardeşim, sınıf arkadaşım Ahmet Bayındır'a ve tüm tertip heyetine hassaten şükranlarımı sunmak istiyorum. Bendeniz Üsküp'ten, evladı Fatihan diyarından, Makedonya'dan iştirak ediyorum. Bir haftadır Türkiye'deyim. Öncelikle Melih Bey'le beraber Edirne'de İslam Alimleri Vakfı'nın toplantısına iştirak ettik. Güzel bir toplantıydı. Akabinde yine İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün tertiplediği Balkanlarda din eğitimi çalıştayı toplantısı ve nihayetinde bu toplantıya katılmak üzere buradayım. Davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kısaca bendeniz Üsküplüyüm, doğma büyüme. Eğitimimi Bursa'da tamamladım. Bursa İmam Hatip, Bursa İlahiyat mezunuyum. Yüksek lisans da hakeza öyle. Sonra tarih bölümünde Üsküp'te doktoramı tamamladıktan sonra halihazırda Üsküp'e 45 kilometre mesafede olan Kalkandelen veya resmi ismiyle Tetova, ama biz Kalkandelen diyoruz. Kalkandelen'deki Kalkandelen Tetova Devlet Üniversitesi'nde Felsefe Fakültesi uhdesinde eski ismiyle Şarkiyat, Oryantalistika, yeni ismiyle Doğu Dilleri bölümü hocası ve bölüm başkanı sıfatıyla burada bulunmaktayım. Rektörümüz Profesör Doktor Yusuf Zeyneli ve dekanımız Kuşti Mahmeti hocalarımızın da selamlarını iletmek istiyorum. Bölüm başkanımız önceki dönem Profesör Adnan İsmail, onun da selamlarını iletmek istiyorum.
Tabii böyle bir toplantının İstanbul'da, payitaht İstanbul'da, Osmanlı'nın payitahtı bizim için de kıymet ifade eden bir Rumeli insanının rüyasında İstanbul ayrı bir anlam ifade ediyor. Hacılarımız hacca gittiklerinde önce İstanbul'a uğrarlar idi, daha sonra hacca giderlerdi. İkinci bir husus tabii bu toplantının tertip edildiği mekan iki Rumeli şahsiyetin adını bizlere hatırlatıyor. Üniversitenin ismini taşıyan Profesör Doktor Sabahattin Zaim hocamızı da rahmetle yad ediyorum. Malumunuz merhum hocamız Makedonya'nın İştip kasabasında dünyaya gelmişti ve daha sonra Makedonya'ya geldi, Üsküp'e geldi, farklı programlar icra edildi. İştip'teki medresenin yeniden ihyasında emekleri oldu, konferanslar tertiplendi. Bu vesileyle Profesör Doktor Sabahattin Zaim hocamıza da burada rahmet diliyorum. İkincisi bu bölümde veya bu binada veya tarihi binada eğitim gören yine Rumeli'nin medarı iftiharı İstiklal Marşımızın şairi, Baytar Mektebi'nin talebelerinden Mehmet Akif Ersoy'u da bir Rumelili olarak, bir Üsküplü olarak burada rahmetle yad etmek isterim. Mekanları cennet olsun. Üsküp ve Balkanlar dediğimizde Anadolu'nun adeta ayrılmaz bir parçası. Farklı vesilelerle ifade etmeye çalıştığımız gibi, eğer bir kuşa benzetecek olursak, kuşun iki kanadı gibi. Bir kanadında Anadolu, diğer kanadında Rumeli veya Balkanlar. Balkanlar ve Rumeli Osmanlı Devleti'nin adeta Avrupa'ya açılan kapısı. Öncesinde tabii Doğu ile Batı arasındaki hem ticari hem iktisadi hem siyasi ilişkilerin adeta bir köprü vazifesi, köprü mesabesinde olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Elbette ki burada konuşmacılarımız, elbette ki gündem Orta Doğu önem arz ediyor. Elbette ki Filistin ve Gazze içimizi, canımızı yakıyor. Burada şehadete erenlere rahmet diliyoruz. Tez zamanda orada akan kanın Filistin'in ve Gazze'nin özgürlüğüne, istiklaline kavuşacağı günlerin yakın olacağını da ümit ediyoruz.
Bu anlamda Rumeli insanı Orta Doğu'ya, bilhassa Mescid-i Aksa'ya, Filistin'e ve Gazze'ye her zaman ihtimam göstermiştir. Ve bununla ilgili de her Rumeli evladının, her Balkan insanının kalbinde bir derin yaradır, bir acıdır ve bir sızıdır. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Üsküp ve civarı, İstanbul'da yaşayanlar beni mazur görsünler. Bir İstanbul damadı olarak bunu da ifade ediyorum. İstanbul'dan önce Osmanlı Devleti himayesinde olan bir şehir ve bir coğrafyadan bahsediyoruz. Malumunuz Üsküp 1391'de fethedildi. Öncesinde Sultan Murat Hüdavendigar'ın şehadetine vesile olan Kosova Meydan Muharebesi 1389. Bu tarihler bize İstanbul'un 1453 fethinden önceki tarihler olduğunu hatırlatıyor. Bunu niçin söylüyorum? Ecdadımız Üsküp'e, Balkanlara, İştip'e, Selanik'e, Manastır'a, İşkodra'ya, Sarajevo'ya, Saraybosna'ya ve diğer Sofya'ya, ayrı bir Gümülcine'ye, İskeçe'ye, bu coğrafyalara ayrı bir önem verdiğini görüyoruz. Ve oraya yerleştirilen, iskan edilen Müslüman Türk boylarının o coğrafyada dini anlamda, iktisadi anlamda, siyasi anlamda önemli birer rol oynadığını görüyoruz. Rahmetli Ömer Lütfi Barkan Hoca'nın makalesinde ifade ettiği kolonizatör Türk dervişleri yazısında da velev ki o başta çok katılmamakla beraber ifade ettiği, işaret ettiği husus Rumeli coğrafyasındaki İslam ve Türk varlığının oluşmasında Osmanlı Devleti'nin yürüttüğü politikayı görüyoruz. Oranın fethi ve o fethe iştirak edenlerin isminin de Evladı Fatihan olması manidardır, tesadüfi değildir. Birileri daha sonra buraya göç etmek zorunda kaldılar. Bizler, ailelerimiz, bizler gibi binlerce, milyonlarca evladı Fatihan insanlar olarak halen orada dinimizi, kültürümüzü, dilimizi, varlığımızı, benliğimizi, şahsiyetimizi korumaya ve onu yaşatmaya gayret ediyoruz. Balkanlar malumunuz 1912 yılından itibaren Osmanlı Devleti'nin himayesinden çıkmak zorunda kaldı. Üzücü bir hadise.
Bu tarihten itibaren olaylar, Balkan Savaşı, Birinci Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı, Yemen ve daha sonra kurulan komünist rejimler, ister Yugoslavya'da, ister Bulgaristan'da, ister diğer Rumeli coğrafyasında Müslüman kimliğinin ve Müslüman varlığının yok edilmesi noktasında kan dökerek, katliam yaparak, oradaki tarihi eserleri yok ederek, kimliğimizi, benliğimizi, varlığımızı ortadan kaldırma noktasında yoğun bir siyaset, yoğun bir politika yürüttüler. Buna rağmen Rumeli'de ezanlar okunmaya devam ediyor. Buna rağmen Rumeli'de İslam kültürü ve medeniyeti, varlığı halen yaşıyor. Bakınız, Üsküp'le ilgili Evliya Çelebi merhumun seyahatnamesinde ifade ettiği 125 cami ve mesacit var idi diyor 1680'lerde. 125 cami. Daha sonraki kayıtlarda görüyoruz. 20'nin üzerinde tekke ve zaviye, 12'nin üzerinde medrese. Nefsi Üsküp'te bunların olduğunu zikrediyorlar. Sadece Üsküp'ü örnek vererek durumun ne kadar önem arz ettiğini ve ecdadın o coğrafyaya, Rumeli'ye, Balkanlara verdiği emeği, gayreti görüyoruz. Bunun haricinde hanlar, hamamlar, köprüler, sebiller, eğitim, kültür, dil, anlayış, hassasiyet noktasındaki yatırımları siz varın düşünün. Bu zaviyeden baktığımızda Balkanların sıradan bir coğrafya olmadığını, bilhassa son çeyrek asırda Bosna Savaşı ile başlayan, orada yaşanan katliam, oradaki Boşnaklara ki aynı dili kullanırlar Sırplarla. Dil yakındır, Boşnakça ile Sırpça yakındır. Fakat onların Müslüman olduklarını, onları katlederken siz Müslümansınız ve Türksünüz diye o katliamı gerçekleştirdiler. Üzücü olan Gazze'deki katliam da aynı, Sudan'daki şu anda yaşanan soykırım aynı şeyi gösteriyor. Dolayısıyla Balkanların tarihine baktığımızda Makedonya'nın bir önceki Cumhurbaşkanlarından Profesör Doktor Sayın İvanov'un ifade ettiği gibi eğer 4 asırlık bir huzur ve sükunet yaşandıysa Balkanlarda, adına Pax Ottomana dediğimiz o tarihi süreç dikkate alındığında bu dönemin Osmanlı Türk İslam Devleti'nin hakimiyetinde gerçekleştiğini ve o huzuru Balkanların şu anda beklediğini ifade etmek gerekiyor. Gelelim günümüze. Az önce Uluslararası Balkan Üniversitesi Rektörü, değerli dostum hocam Lütfi Bey ifade ettiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk toplumu üniversitesiyle, kurumlarıyla, TİKA, Yunus Emre, Maarif, birçok Diyanet el birliğiyle ülkelerde Balkan coğrafyasında önemli hizmetler yapıyor. Bunun devam etmesi gerekiyor. Fakat bunu yaparken tabii bölgedeki teşkilatlarla, bilhassa İslam dini birlikleriyle, Makedonya'sıyla, Kosova'sıyla, diğer Arnavutluk, şu anda FETÖ'nün elinde maalesef, diğer bölgelerdeki İslam birlikleriyle Diyanet ve kurumların daha bir iç içe, daha stratejik, daha anlamlı ve kapsamlı çalışmalar yürütmesi gerekiyor kanaatindeyim. Şu anda zaten çalışmalar var ama bunu daha stratejik hale getirmek gerekiyor. Öğrenci değişimi, özellikle Türkiye'de İmam Hatip ve İlahiyat okullarında Türk öğrencileriyle beraber bölgeden ister Arnavut olsun, ister Boşnak olsun, ister Türk olsun, ister Roman olsun fark etmiyor. Bu öğrenci eğitilmesi noktasında çalışmaların daha da dikkatli yürümesi gerekiyor. Vakıf ve dernek çalışmaları önemli. Bölgede yerel anlamda faaliyet gösteren, kendi imkanları dahilinde çalışma yapan, ister Makedonya'da, ister Bulgaristan'da, Bosna'da, Karadağ'da, Arnavutluk'ta, Yunanistan'da, Batı Trakya'da bu dernek ve vakıfların çalışmaları önem arz ediyor. Edirne'deki toplantıda da ifade etmeye çalıştım. Onların da içinde olduğu ve onların da varlığını ve kimliğini koruyarak, onları dışlayarak değil, onların da işin içinde olduğu bir sistemle elbette ki çalışmalar yapılması gerekiyor. Bu anlamda devlet kurumları bu noktada daha hassaslar. Bilhassa TİKA olsun, Maarif Vakfı olsun, Yunus Emre olsun yerel derneklerle ortak çalışmalar yapılabiliyor, yapılıyor. Ama Türkiye'den gelen bazı vakıf ve derneklerin Türkiye'ye yakışır bir şekilde oradaki dernek ve vakıfları da dikkate alarak Makedonya gibi Rumeli'nin diğer ülkelerinin de hassasiyetlerini iyi anlayarak onların önüne engel değil, onlara destek olacak şekilde çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Üniversiteler noktasında elbette ki vakıf üniversiteleri var, devlet üniversiteleri var. Benim mensup olduğum Kalkandelen Tetova Devlet Üniversitesi Makedonya'da devlet tarafından desteklenen ikinci büyük üniversite hüviyetine sahip. 20 bine yakın öğrencisi olan bir üniversiteden bahsediyoruz. 1994 yılında kuruluyor fakat Makedon Devleti bu üniversiteyi tanımıyor. Ta ki 2001 iç karışıklığından sonra 2004 yılında bu üniversiteyi resmi olarak tanıdı. Ve şu anda üniversitemizde tıptan hukuka, eğitimden şarkiyata, diğer bütün alanlarda bölümleriyle beraber, fakülteleriyle beraber çalışmalarımızı yürütüyoruz. Türkiye'den kısmen öğrencilerimiz var. Daha önceki yıllarda daha çok öğrenci geliyordu. Buradan da duyurmuş olalım. İnşallah daha çok öğrencinin sadece bizim üniversiteye değil, Üsküp'teki üniversitelere, başka İştip'teki üniversitelere elbette öğrencilerin gelip Rumeli ve Balkan coğrafyasını tanıması gerekiyor. Dolayısıyla Rumeli velut bir coğrafya. Mehmet Akif gibi, Sabahattin Zaim Hoca gibi, Yahya Kemal Beyatlı gibi, Üsküplü şair müderris Fettah Efendi gibi hocaların yetiştiği bir coğrafyada dinimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi yaşatmaya gayret ediyoruz. Bu düşüncelerimi sizlerle paylaşma fırsatı verdiğiniz için Assam'a ve değerli başkanına ve tüm dostlara hasreten teşekkür ediyorum. Bir Rumeli evladı olarak size tekrar Evladı Fatihan'dan, Üsküp'ten, Rumeli'den selam ve muhabbetlerimi iletiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. En yakın zamanda sizleri Üsküp'te, Makedonya'da ağırlamaktan da mutluluk duyacağımızı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.